Merhaba arkadaşlar, SezenSera YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakın burada güzel bir saksımla karşınızdayım. Ee, gördüğünüz gibi burada özellikle e, verigata e, sukulentlerim var. Neden? E, çünkü size bugün sukulentlerde verigata ne demektir, nedenleri nelerdir, bunlardan bahsetmek istiyorum. Demek çok renkli anlamına gelmektedir arkadaşlar. Biz de Türkçesinde alacalı e, diyebiliyoruz. Bütün bitkilerde böyle renkli bitkiler gördüğümüz zaman halk arasında buna alacalı diyorlar. Tabii ki biz e, biraz daha profesyonelce söylediğimiz için verigata diyoruz. E, peki nasıl oluyor verigata? Verigata olabilmesi için birçok neden var arkadaşlar. Ee, özellikle bunlardan bir tanesi pigment ve e, klorofil eksikliğidir. Ee, eğer e, bitkinin e, gen yapısında e, klorofil ya da pigment eksikliği varsa böyle karşımıza çok renkli e, sukulentler çıkabiliyor. E, tabii ki sadece tek neden bu değil. E, bunun yanında e, mesela diğer bir neden de e, virüslerdir. E, virüslere bağlı olarak da, yani hastalıklı bir bitki olarak da karşımıza böyle renk değişiklikleriyle çıkabilir e, sukulentlerde. Diğer bir e, neden ise besin eksikliğinden kaynaklanmaktadır arkadaşlar. Nedir bu besinler? Özellikle demir ve magnezyum eksikliğine bağlı olarak da yine böyle e, farklı renklerde e, renk değişiklikleriyle e, karşımıza çıkabiliyor. E, sukulent gibi bitkilerde daha çok görmemizin nedeni arkadaşlar, e, çünkü bunlar sulu bitkilerdir biliyorsunuz. Türkçe'ye çevirdiğimizde sukulenti e, sulu meyve diye karşımıza çıkar. E, çünkü yapraklarında, gövdelerinde su tutan e, bitkilerdir. E, bu su tutulumuna bağlı olarak bazen ışıkta yansımaya bağlı olarak da, hani güneş ışığında yansımaya bağlı olarak da renkliymiş gibi algılayabiliriz, renkliymiş gibi görebiliriz. Ee, bazen bir yaprağında, bazen gövdesinde, bazen kök, e, ana e, çiçeğin e, gövde ana kısmında renk değişiklikleriyle karşılaşabiliriz. Ee, evet, verigata demek budur arkadaşlar. Ee, peki bunlar çoğaltılabilir mi? Diyelim ki işte bu üç nedenden herhangi bir nedeniyle böyle verigatalı bitkilerimiz oldu. Çoğaltabilir miyiz?
Çok zor arkadaşlar bunları çoğaltmak. Ee, neden? Çünkü e, hani D N A yapısında, gen yapısında böyle bir e, şey taşımadığı için, çevresel faktörlerden dolayı bu renk değişiklikleriyle karşılaştığımız için o, bunlardan çoğaltmamız çok zor oluyor. Ee, bazen mesela e, özellikle e, perlelerde bunu görmüşsünüzdür. Perlenin yaprağını alırsınız. Variegatalı işte rainbow şeklinde karşınıza çıkar. Ee, bazen de rainbow'un yaprağını alırsınız e, çoğaltmak için, perle çıkar. O yüzden hani bu tür variegatalı e, sukulentleri çoğaltmamız çok zor. E, o yüzden de hani e, şans eseri bazen hiç beklemediğiniz anda işte e, pigment eksikliği varsa eğer e, karşımıza çıkabiliyor. Hiç ummadığınız bir bitki variegatalı kar-, e, görebiliyorsunuz. Ya da ya da demir ya da magnezyum eksikliğinden dedim. Ya da hastalıklı virüslere bağlı olarak karşımıza çıkabiliyor. Evet, variegatalı sukulentler bu e, anlama gelmektedir arkadaşlar. Evet, burada bakın elimde e, Magic var, e, Sunburst var, yine Aeonium türlerinden. Sedum türlerinden lemon olarak bildiğimiz bir e, variegata türümüz var. Yani e, e, belki Echeveria'larda çok daha sık görebiliyoruz variegatayı. Ama e, diğer türlerde de işte Kalonşe'de de görürüz, sedumlarda da görürüz. E, Aeonium'larda da bakın e, yine görebiliyoruz. Ve size şimdi bu e, genel bir bilgiden sonra e, seramın içerisinde bulunan variegatalı sukulentlerimi de slide şeklinde göstermek istiyorum. Evet, eğer e, sizler için faydalı bir video olacağını düşündüğüm için çektim. Umarım e, faydalanırsınız. Faydalı bir video olmuştur. Evet, bundan sonraki yine güzel videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.